Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, Horse Turk kanalına hoş geldiniz. 12 Mayıs Çarşamba akşam Elazığ at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan yorumlarına geçeceğiz. Öncelikle videolarımızı beğenerek ve videoların altındaki yorumlar kısmından yorum yazarak bizlere destek olmanızı sizlerden rica ediyorum. Yine kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup desteklerinizi bekleriz. Katıl butonu sayesinde de yine destek sağlayabilirsiniz. Gelelim Elazığ programına. Elazığ'da 7 koşulu tek altılı ganyandan oluşan bir bülten var. Birinci koşuyla yedili plase başlayacak. Şartlı 3, 3 yaşlı Arap atlarının mücadelesi. Ben ilk startını kazanırken beğendiğim Berksoy yavrusu 4 numaralı Supernatural bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Yedili plaseler için bu safkanı sizlere banko olarak önereceğim. Zaten bu safkan son yarışını 1000 metrede Elazığ'da güzel bir şekilde kazanmıştı. Bugünkü jokeyi Menderes Avşar'la bir kez daha birinciliklerine devam etmesini bekliyorum. Gelelim ikinci koşu altılı ganyan Elazığ'da handikap 14 dişilere ait bir yarışta başlayacak. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre mesafeli bir yarışta başlayacak. Elazığ'da öncelikle çok zor ve sürprize müsait bir program var. Yüksek ikramiye arayanlar buraya düşünmeli İstanbul yerine şahsen. Ben Elazığ'ın ilk ayağında fazla at yazılması taraftarıyım. Günün en zor yarışı olduğunu düşünmekteyim. Burada sizlere ilk önereceğim safkan 3 numaralı Tomb Raider olacak. Bu safkan zaten son yarışlarında ciddi bir performans sıçraması yakaladı. Baba Perfect yavruları kısa mesafeli yarışları çok sever. Bu yarışta yine kısa mesafeli buranın favori olmayı hak eden ismi. Daha sonra 2 numaralı Eda Nur. Burada yine yazılması gereken bir isim. Son yarışları pek ölçü almasak da sert gruplardaydı. Biraz daha uygun bir grupta koştuğunu düşünüyorum. Yine çok süratli bir pedigrisi var. Zaten 2 numaralı Eda Nur burada ikinci atımdır. Daha sonra burada sizlere 7 numaralı Kızım Derin'i önermek isterim. 52 kilonun verdiği güzel bir hafiflik olacak üzerinde. Buranın 3. şanslı atı olacaktır bende. Daha sonra çok daha geniş oynayanlar, sürpriz aramak isteyenler burada 3 tane sürpriz at vermek istiyorum. 10 numaralı Forget in Fire isimli safkan Necmi Altın'la iyi bir yarış beklediğim safkan. Yine burada 11 numaralı Balkan Rüzgarı Caner Tepe aprantisiyle daha önce koşmuştu. Uygun kilosuyla iyi bir yarış beklediğim bir safkan ve son olarak da 12 numaralı Küçük Yıldız. Bu safkanda uygun kilosuyla yine burada sürpriz at veya bomba at arayanlara cazip önerimdir. Yani özetle birinci ayakta Elazığ'da fazla at yazıyoruz. Sıralamamız şu şekilde: 3, 2, 3, 2, 7, 10, 11, 12. Tekrar edelim. 3, 2, 7, 10, 11, 12. 6 atla ben geçmeyi planlıyorum ilk ayağım.
Elazığ'da ikinci ayak ise şartlı 4 dişilere ait bir yarış, 1200 metre mesafede yapılacak. Burada ben sizlere ilk at olarak 7 numaralı Queen Salima'yı önermek istiyorum. Necmi Altın idaresinde 55 kilo gibi uygun sikletiyle ki daha önce Necmi Altın'da yarış kazanmışlığı da var. Burada favoridir bende. Rakip arama noktasında ise 1 numaralı Alsima isimli safkan. Ünlü ekürüsünün zaten kendi atları Mahmut Ünlü biniyor. Daha önce de 5 kez kazanmış Alsima'la. Bence burada ikinci şanslı at olacaktır. Yanına daha sonra at yazmak isteyenler ise 9 numaralı Derbentli ve yine sürpriz arama noktasında 3 numaralı Can Dostumu burada önerebilirim. Toparlayacak olursak ikinci ayakta Elazığ'da 7, 1, 9 ve 3 şeklinde bir sıralamam var. 7, 1, 9 ve 3. Gelelim bir sonraki yarış 4. koşu 3. ayağa. Handikap 14, 4 yaşlı Araplar 2000 metre mesafede koşulacak bir yarış. Burada sizlere ilk at olarak 3 numaralı Çılgın Çocuğu önermek istiyorum. Jockey Sami Kaplan'la daha önce 4 kez koşup 2 kez kazanmışlar. Bu tarz uzun mesafelere çok yatkın. Zaten babası zengin oldu da çok uzun mesafelerde harika koşan bir isimdi. 3 numaralı Safkan'ın biraz eksik koşması halinde burada 2 numaralı Özgalip yine sürekli istikrarlı koşan bir safkan olup yazılabilecek bir isimdir. Daha sonra yeri geniş olanlar 5 numaralı Gündüz Kral ve 4 numaralı Uçan Karlı Güzeli sürpriz arama noktasında değerlendirebilirler. Yani benim 3. ayakta Elazığ'daki sıralamam 3, 2, 5 ve 4 şeklindedir. Bir sonraki yarış 5. koşuya geldiğimizde şartlı 4, 4 yukarı Arap atları 1900 metre mesafede koşulacak. Bu yarışta da ekür avantajıyla ve gruptan daha iyi bir isim olduğunu inandığım 2 numaralı Şenalp bir Özgür An yavrusu olarak son yarışlarını da kazanarak oldukça formda geliyor. Aprantisi Hasan Altundağ idaresinde bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Elazığ'da 4. ayak 2 numaralı Şenalp bende banko olacaktır. 6. koşuya geliyoruz. Maiden bir yarış. 2 yaşlı İngilizler 1000 metre mesafede koşulacak. Burada yarış gören 1 numaralı Deli Engin isimli safkan hemen ilk etapta dikkat çekiyor. İlk yarışında da fazla kötü koşmamıştı. Kendi halinde bir dördüncülük elde etti. Şimdi daha gelişen nefesi formuyla burada favori gibi gözükse de ben yanına 2 tane daha at yazacağım. O da yine yarış gören 4 numaralı Yıldız'a Bakan burada ikinci atımdır ve ilk kez start alacak olsa da bir Leonhard temsilcisi olan 5 numaralı Last Sun'da burada yazılabilecek bir diğer sürpriz isimdir. Yani benim buradaki sıralamam 1, 4, 5 şeklinde Elazığ'da 5. ayaktaki sıralamam. Ve son koşuya geliyoruz. Handikap 13 bir yarış. Günün yine zor yarışlarından biri. Elazığ'da yarın bir ilk ayak bir de son ayağı sürpriz anlamında dikkat etmek ve çok at yazmak gerekli diye düşünmekteyim.
Burada sizlere 1600 metre mesafede yapılacak koşuda ilk at olarak 2 numaralı Mengü Alp isimli safkanı önermek istiyorum. Son yarışını kazanan safkan grubun formda ismi, daha önce kazandığı Mehmet Ali Aktürk'le yine favori gözükecektir büyük ihtimal. Ama ben galoplarını çok beğendim. 10 numaralı Timurtaş'ı burada sürpriz olarak uygun kilosuyla önlerde tutacağım. Yine 7 numaralı Gülçin Hanım isimli safkan son yarışlarında belli bir form yakaladı. Mutlaka değerlendireceğim bu safkan 3. atımdır. Daha sonra burada 6 numaralı Ulu Bilge isimli safkanı yine yazılması taraftarıyım. Daha sonra yine yeri geniş olanlar 3 numaralı Tumbul Kavçinoğlu. Onun dışında 8 numaralı Özalp ve 11 numaralı Ultra'yı da değerlendirebilirler. Günün yine zor yarışlarından biri, sıralamam 2, 10, 7, 6, 3, 8 ve 11 şeklinde tekrar edelim. 2, 10, 7, 6, 3, 8 ve 11 son ayaktaki sıralamam. Evet, Elazığ tahminlerim bu şekilde. 4. ayakta 2 numaralı Şenalp üzerine bir altılı ganyan hazırladım. Özellikle birinci ve son ayakları fazla at yazıp diğer ayakları ikişer, üçer, dörder atla geçmeyi planladım. Sizler tabii kendi şablonunuzu kendi takip ettiğiniz atlara göre değiştirebilirsiniz bu şablonu da. Sonuçta Elazığ'da tıpkı Şanlıurfa gibi çok sürprizlerin yaşandığı zor bir program. Burada tabii önde çıkan atlar genelde kafayı aldıktan sonra genelde bırakmıyorlar. O yüzden pek çok kıstasa dikkat ederek kendinize ait bir şablon kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videodan hemen önce İstanbul tahminlerimi de kanalımdan dilerseniz izleyebilirsiniz. Yarın gündüz İstanbul'da, akşam da Elazığ'da bol şanslar diliyorum. Videonun altına özellikle beğeni ve yorumlarla destek olmanızı bizim açımızdan çok önemli. Yapacağınız katkılar için şimdiden herkese teşekkür ederim.